Latince kökü fessio kelimesinden dilimize yerleşen moda kavramı İngilizceye fashion olarak geçmiştir. Toplum geneline hakim olan geleneklerin kıyafetlerde hayat bulmuş hali olan moda, günlük hayatın vazgeçilmez bir parçasıdır. İnsanoğlunun örtünmek yerine giyinmek istemesi ve her zaman yenisini tercih etmesi moda kavramının oluşmasında pay sahibidir. Moda olan kıyafetlerin güzel ya da faydalı olması zorunlu değildir. Peki modanın tarihçesi nereden geliyor? Yapılan araştırmalarda modanın tarih öncesi çağlara kadar uzandığı görülmektedir. Zaman içerisinde insanlığın gelişimi ile moda da değişmiş ve gelişmiştir. Orta Çağ öncesinde Mısırlılar sıcaktan korunmak için ince ve havadar kumaşlar seçerken Sümerler'de genelde mantoya benzeyen elbiseler seçilmiş, Antik Yunan'da kıyafetler dikilmek yerine vücuda kumaş sarılarak giyinme yoluna gidilmiş, son olarak Antik Roma'da ise sandaletler ve tunikler tercih edilmiştir. Bizans da bunun izleyicisi olmuştur. Modayı yüzyıl olarak sıralarsak ne kadar yol kat ettiğini gelin birlikte inceleyelim. 13. yüzyılda ve daha sonrasında giyimden bahsederken konu olan kitlenin daima asiller olduğu göze çarpmaktadır. 13. yüzyılda asillerin giysileri halk giysilerinden çok farklıydı. Zengin giyimlerinin yanında asaletlerini belirten amblemleri de vardı. Doğuda ipek ithal ediliyor, çok kumaş harcanarak yapılan uzun elbiseler giyiliyordu. 14 ve 15. yüzyılda Avrupa'da saraylı kadınların elbiselerinin kolları aşağılara kadar dökümlüydü ve başlarına sivri, tepesinden tülbentler sarkan külahlar takıyorlardı. Bu yüzyılda Avrupa giyim ve kuşamda doğudan etkileniyordu. 15. yüzyılda kadın giysilerinde rastlanan en belirgin özellik yakaların bele kadar açık olmasıdır. Etekler uzun, geniş ve çok katlıdır. Üstteki etek hafifçe kaldırılarak alttaki diğer eteğin görünmesi sağlanmıştır. Değişik şekillerde şapkalar takan kadınların en yaygın şapka şekilleri hennin, boynuz ve kalp şeklinde olanlarıdır.
16. yüzyılın ilk yarısında üst sınıfın kıyafetlerinde kırmızı ve mavi gibi aşırı parlak renkler görünmektedir. Kraliçe Elizabeth döneminde kadın ve erkek kostümlerinde kolalı ve kırmalı dik yakalar görülmekteydi. İlk ipek çorabı 1560 yılında Kraliçe 1. Elizabeth'in giydiği bilinmektedir. Bu dönemde pileli kostümler ağır biçimde sergilenmiş olup elmas, yakut gibi değerli mücevherler kostümlerin bir parçası olmuştur. En büyük değişiklik ise yüksek belli kostümler olmuştur. Yüzyılın sonlarına doğru V bitişli bel çizgisi moda tarihinde yerini almıştır. 17 ve 18. yüzyıllarda kaba ve düz kumaşlardan yapılan mat renkli giysiler giyen çiftçiler ve işçiler genellikle kumaşlarını ve giysilerini kendileri dokuyup dikerlerdi. Avrupa ve Amerika'daki çoğu kimse sadece birkaç takım giysiye sahipti. Bu dönemlerde Avrupa'da giyimde sadelik, hafiflik ve kullanışlık aranmakla birlikte geçici modalarla giyimlerin sık sık değişikliğe uğradığı görülmekteydi. 19. yüzyılla birlikte kabarık olmayan etekleri ve bel çizgisinin yukarıda olmasıyla belirlenen ampir modası başlamıştır. Bu moda 40 yıl kadar gündemde kalmıştır. İlerleyen yıllarda bel çizgisi giderek yerine gelmiştir. Elbiselerde bedenler dar ve beller incelmiştir. Gündüz elbiselerinde ise kollar çan şeklinde ve yaka kapalıdır. Gündüz şallar ve pelerinler de kullanılmıştır. 19. yüzyıldan sonra moda geçmişe baş kaldırarak kendi dönemine direnmiş ve demokratikleşme çabası içerisinde gelişimine devam etmiştir. En önemli başkaldırısı ise kadının özgürlüğüdür. Kadın bedeninin giysilerle olan ilişkisini yeniden tanımlama ihtiyacı ile Poparent terzilik mesleğine yaratıcılığı yerleştirerek yüzyılın Belle Époque dönemini başlatmıştır. Bu dönemin en önemli özelliği kumaş ve tasarımlardaki görsel zevkin en üst noktalarda etkisini göstermesidir. Geçmişten kopmadan yeni bir yaşam stili oluşturmak ve bireysel kimlik arayışı da bu dönemde ortaya çıkmıştır. 1914-1920 arası dönemde kadın modası Birinci Dünya Savaşı kadar kadınların oy hakkı hareketinden yoğun olarak etkilendi. Her ne kadar giyim, kuşam, zaman Edward dönemine referans verse de Kral 7. Edward'ın 1910'daki ölümüyle bir şeylerin değişmeye başladığı oldukça açıktı.
Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesinden hemen önce moda, oryantalizmin etkisinde yumuşak drapeler ve gösterişli desenle yepyeni bir görünüme bürünmüştür. Rus köylülerin giydiği kıyafetler kalça uzunluğundaki tuniklerle kendini gösterdi ve bu stil savaş dönemine kadar etkisini sürdürdü. 1914 ile birlikte kadın kıyafetleri Edward dönemi ile kazandıkları keskin ve iyi işçilik çizgilerini kaybetti. Savaştan önce moda dünyasına yön veren yer Paris'in ta kendisiydi. Ancak savaş kısıtlamaları ve Amerika ile Avrupa arasındaki iletişimin kopması nedeniyle New York, feminenliği ve pratikliği buluşturan yeni tasarım temelleri ile bir moda lideri olarak belirdi. Erkekler savaşa gittiği için çalıştıkları pozisyonlara kadınlar yerleşti. Önceleri ev içindeki işleri halletmekle mükellef kadınlar ve kızlar fabrikalarda iş buldu. Yönetici pozisyonlarına yükseldi. Şoför, hemşire, çiftçi gibi meslekler edindi. Kızılhaç gibi organizasyonlarda gönüllü oldular ve orduya katıldılar. Kadınları içine çeken bu özgürlükçü ve kendine güvenli yeni imaj ile geleneksel cinsiyet rollerinde uzaklaşılmaya başlandı. Kadınlar artık otomobil kullanıyor ve oy kullanma hakkı talep ediyordu. 1920'lerde moda, Charleston dansı uluslararası anlamda popülerlik kazanmış, bu dans için kullanılan kostümlerde kadınlar saçaklı bordürlerle uzun kolyeler, sallantılı küpeler kullanmışlardır. 20'li yıllarda savaş öncesine oranla çeşitli sosyal sınıflardaki insanlar modaya uygun giyinmeye başlamış, tiyatrolarda, sinemalarda daha fazla zaman ve para harcamışlardır. Hollywood filmleri bu dönemde önemli etki yaratmış, o günün yaşantısını en ayrıntılı şekilde beyaz perdeye taşımıştır. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru erkek kıyafeti olan pantolon, kadın giyiminde moda olmaya başlamıştır. 20. yüzyıl ilk abiye kıyafetler ve kürkler kullanılmıştır. Bluz ve eteklerde bel hattı yoktur. 1930 yılları 20. yıllara göre bir değişim söz konusudur. Bu dönemde 1920'lerin erkeksi ve sportif çizgisi daha geleneksel, zarif ve feminen bir havaya bürünmüş. Keskin hatların yerini yumuşak hatlar almıştır. Kadın yine ince gösterilmeye çalışılmıştır. Etek boyları diz hizasından aşağı inerken elbise belleri doğal yerinde kullanılmıştır. Kadınlar korselere veda ederken onları ince gösterecek elastik kumaşlar hazırlanmış, iç çamaşırlarını tercih etmeye başlamışlardır.
Modanın tekrar yükselişi Christian Dior'un 1947 yılında gerçekleştirdiği defile ile moda dünyasına yeni bir akım getirmiştir. Düşük omuzlar, ince bir bel, bileklere kadar uzanan bol etekler, yüksek topuklar ve yana eğik küçük şapkalar bu modanın özellikleridir. Dior bu tarz ile zarif ve kadınca bir silüet çizmektedir. 1950'lerde varoluşçu anlayış modada da kendini siyah renkle belli etmiştir. Bu akımın Amerika'daki yankıları daha geniş alanlara yayılarak kendini göstermiştir. Rock'n'roll ve bu müzik akımının idolü olan Elvis Presley, Batı'nın genç kuşağında önemli etkiler oluşturmuştur. İkinci Dünya Savaşı sırasında butiğini kapatan 1950'lerin en önemli modacısı Coco Chanel, 1954'te butiğini tekrar açar ve her zaman için geçerli, zarif, kadınsı, rahat, herkese uygun kıyafet tasarlar. 1960'lı yıllarda ülkelerin uzaya gitme yarışı modayı da etkilemiştir. Modacılar uzay adamlarının giysilerinden esinlenerek başlıklar sentetik kumaşlardan yapılmış, fermuarlı giysiler ve ayağa giyilen pırıl pırıl botlarla ilginç bir moda yarattılar. 1960'lı yıllarda ilk defa mankenler de modacılar kadar ön plana çıkmıştır. 1970'li yıllarda terörizmin dünya sahnesine çıkması ve bunun getirdiği politik sosyal çalkantılar o yıllara damgasını vurmuştur. 1980 sonrası özgürlüğe dönük moda anlayışı ön plana çıkmıştır. Bu yıllarda belirli bir moda çizgisi yoktur. 1990'lı yıllarda ise 70'li yılların avantgard sanat terimi olan minimalizmin 80'li dönemlerin abartılı ve gösterişli giysi formuna karşılık modaya gerçek bir sadelik getirmiştir. 90'lı yıllardan 2000'li yıllara gelindiğinde donuk ve kentsel yaşamı yansıtan renkler ve kumaşlar yer almıştır. İnsanlar bu yıllarda şıklığı, rahatlığı, giyilebilir ve kullanabilirliği estetikle yorumlayan moda anlayışına ve moda akımlarına ilgi göstermektedir. Bu slaytımın sonuna gelecek olursam moda tarihi hakkında şunu demek mümkün olacaktır. Bugün moda olan 10 yıl öncesinde yakışıksız, 5 yıl öncesinde utanmaz, 1 yıl öncesinde cesur, 1 yıl sonra demode, 10 yıl sonra itici, 20 yıl sonra gülünç, 30 yıl sonra eğlenceli, 50 yıl sonra garip ama aynı zamanda çok hoş, 70 yıl sonra büyüleyici, 100 yıl sonra romantik, 150 yıl sonra güzel geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.